Artık tanışıp tanışmadığımızın bir önemi yok. Buraya sahip olmadığım bir hissiyat konusunda gerçek olduğunu bildiğim yalanlar atmaya geldim. Buraya umuttan bahsetmeye geldim. Ne haddim umuttan bahsetmek, değil mi? Yine de umuttan ve umudun yeşermesi için gereken malzemelerden bahsetmek istiyorum. Peki kulağa saçma sapan bir motivasyon konuşması gibi gelen bu konuşmanın neden mutluluk içimizde ya da asla pes etme gibi boktan bir başlığı yok? Bunun cevabını tam olarak ben de bilmiyorum ama galiba ben normal insanların takılmadığı küçük noktalara değinmek istiyorum. Yani umudun var olmasını sağlayan malzemeler. Üstelik derdim kimseyi motive etmek değil. Sadece anlatmam gereken şeylerden kurtulmam gerektiğini hissediyorum. Öncelikle umut insana dair bir kavram olduğu için şunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Bir tür olarak insandan bahsedecek olursak, insan denilen türün genelini sevmediğimi söyleyebilirim. Bu tarz söylemlere verilen ilk cevaplardan bazıları eminim aklınıza gelmiştir. Eğer bu laflar üzerinizde olumsuz etkiler yarattıysa şu an iletişimi kesebiliriz. Ancak eğer dinlemeye devam etmeye karar verdiyseniz, söyleyeceğim hiçbir sözden geri durmayacağımı garanti ederim. İnsanlığın bilinen canlılık üzerinde kurduğu hakimiyet ve felaketlerden teker teker bahsetmeyeceğim. Burada insanların çocukça güdüleri yüzünden birbirlerini katletmelerinden veya birbirlerine verdikleri zararlardan bahsetmeyeceğim. Tüm bunlara rağmen insan denilen varlığın vücudunda fütursuzca taşıyabildiği umut ışığının ne kadar saçma sebepler ile yanabildiğini göstermek istiyorum. Her şey bir tetiklenmeyle başlıyor. Umudu neyin nasıl tetiklediği çok değişken. Bazen sokakta yürürken gördüğümüz bir kedi tetikleyebiliyor umudumuzu. Bazen gün ışığı tetikliyor. Umudun malzemelerinden bahsediyoruz burada, evet. Yani bazen sosyal medyada gördüğümüz videolar umudun malzemesi, bazen ise soğuk bir rüzgar. Birbiriyle alakasız milyonlarca malzeme saymak mümkün insanın umudunun yeşermesi için. Bazıları kulağa saçma gelen şeyler. Bazılarının umudumuzu nasıl yeşerteceğine dair bilgimiz bile yok. Her şey deneyimlerimizle alakalı. Aslında izlediğiniz pek çok süper kahraman filminde, animelerde, çizgi romanlarda, kısacası içerisinde kötü karakter barındıran her yapımda kötü karakterle empati kurmuşsunuzdur.
Bazı kişiler bu kötü karakterleri asıl kahramandan çok daha fazla sever. Yani insanların insanlardan nefret etmek için yeterince fazla sebebinin olduğunun aslında farkında gibiyiz. Buna rağmen bir başarı hikayesi, bir şarkı, bir şiir veya herhangi bir malzeme insanın içerisinde umudun yeşermesine sebep olabiliyor. Üstelik sadece iyi şeyler değil umudun malzemesi. Eminim sen de hayatında zor zamanlar geçirmişsindir. İçerisinde bulunduğun kötü dönemler olmuştur ve hatta şu an o kötü dönemlerden birinin içerisinde olduğuna o kadar eminim ki. İşte bazen umudun malzemelerinden biri bu kötü zamanlardır. Bir daha en kötüsünü yaşamamak için, bir daha buna benzer bir şey yaşamamak için bize lazım olan şey her şeyin daha iyi olacağına dair bir umuttur. Bu umut, içerisinde bulunduğumuz durumdan çıkmamıza lazım olan anahtardır. Bu yüzden umudun yeşermesi için içerisinde bulunduğunuz durumu bir malzeme olarak kullanıp kullanmamak size kalmış. İnsan denilen türe dair akıl almaz gerçeklerden biri de budur zaten. Anlattığım her şey temelde boş ve gereksiz. Bunu kötü bir şaka olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü temelde bahsetmeye çalıştığım şey şu: umudun malzemesi her şey olabilir. İnsan yaşadığı sürece umutla dolma kapasitesine sahip olabilir. Bu cümleyi söylemek bile her ne kadar bünyemde bir tiksinti yaratsa da su götürmez bir gerçek. Umudun malzemesi yaşamdır. Yaşadığınız sürece isteseniz de istemeseniz de sonuç iyi de olsa kötü de olsa umut etmeye devam edersiniz.